Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Stars'taki tüm karakterlerle oynuyorum. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tamam. İlk olarak bütün otuz beş karakteri de bence ben iki bölümde oynarım. Bilmiyorum. Ama ilk buradan Shelly ile bence oyundaki bedava kostümü değil de P C Shelly ile oynuyorum. Hem zaten oynayan yok yani, görmüyorum. Farklı oyun modlarına bakalım. Kazanabilecek miyim? A, başlamış. Let's go. Cin bak yapma. Abi git ya. Abi ben seninle uğraşmak istemiyorum. Baba bak bana sıkıyor bir de, acımıyor. Ay şey. Anladım. Şurada biri var mı? Bu arada şu an e, ultiyi doldurup pusmak istiyorum. Çünkü e, pusan Shelly diye bir şey var da. O Edgar, gördüm seni. Böyle bir çalıya pusacağız. Ultiyi yapıştıracağız da bu cin bir rahat bıraksa beni yapış. sekiz bit. Hayır, Squeak Squeak git. Tamam. Edgar ah be. Ya da yok, ben saklanmayayım. Ben adam gibi oynayayım. Şöyle. Gel buraya, ulti basacağım. Gel buraya. Hayırdır? Abi şu ulti keşke sabitleseydi ya. Abi aksesuar da boş yere bastık. Neyse. Edgar git ya. Edgar orada olduğunu biliyorum. Oy. Tamam git Belle'ye git. O hesaplaşma demek. Baba baba bak dislike atıyor. Ama bana atmıyorsun değil mi? Gel. Gel. Hadi. Abi gelsene ya. Ben sence ulti atmaz mıyım sana? Bir dakika, hayır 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 hayır. Abi adam on iki yük yapmış ya, dislike atıyor bir de ya. Neyse, sana yazıklar olsun. Buradan ödüllerimi alayım. Yani mümkünse buradan aşamalı bile kasabilirim. Çünkü bir ara elmasa geçmiştim. Ama sezon yenilenmiş. Oo, tamam. Sıradaki karakterimiz Nita. Nita ile de çift hesaplaşmaya girelim.
Hadi yüklen. Bu arada yüzde yüz yüklendi. Ha, evet yüklenmiş, tamam. Geldim. Clancy ben vurdum. Kırdım. Şuraya emojimizi yapıştıralım. Bu kim? <gasps> Şehit buradan vurur ki bana. Abi ne ara üç takım ka... Abi ismin neydi senin? Karakterin ismini unuttum. Ju. Juju'ydu. Gel buraya. Gel buraya. Ben birini aldım. Ölüyorum. Ölüyorum. Abi bak bu son. Bu Juju'yla takım. Gel buraya. Gel buraya. Ya yardım et. Abi gene multi. Ya. Baba baba bak taktiğe bak taktiğe. Oy zehri öleceğim. Pusu pusu pusu. Tamam. Emojimizi yapalım. Hadi dostum hadi Clancy'ye. Ultin dolu mu senin? Oo, Clancy'ye bak. Gel buraya. Gel buraya şey. Oyumun gücüne bak. Oğlum şey bayağı pis vuruyor bu arada. Ayımı yok etti. Bak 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 baba bak geldi. Geldi an vuracağım. Seni böyle. Oy hayır hayır hayır. Hayır ya. Neyse arkadaşımıza tebriği yollayalım. Ve sıradaki karakterimize geçelim. Colt'a. Hop Colt benim favorim de. Ee, üçlü hesaplaşmada birinci olmamız lazım. Bu arada gördüğünüz gibi bende bayağı bir kostümü var Colt'un. Hadi başlayalım. Yani rastgele oynarsam hangi karakterle oynadığımı unuturum bu arada. Hı hı. Aa, başlamışlar. Bizim ekip başlamış. Bu Buster mı? Shelly zannettim bir an. Buster'ın, ay Shelly'nin böyle bir kostümü var ya. Yalnız abi şurada ooo.
Gafil avlıyoruz adamları. Oo, Mara. Abi Colt'la oynarken hep takılıyor bir yerlere Colt. Ama oğlum nara yedi yük yaptık. Ya <laughs> hayır hayır, kit olmasın. Abi yardım et. Abi ölüyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Alırsınız abi. Ölmeyin ölmeyin. Oğlum bu ara bu Buster'la şey Emz bayağı iyi takım olmuş. Göremeyeceğimi mi sandın seni Kit? Takım diyor bir de. Oğlum öldürün öldürün şu adamı. Abi hala bir takım elenmedi mi ya? Elensin abi, elensin diye like atıyorum adamlara. Şurayı bir delelim. Kit atla. Hadi Buster'ın üzerine atla. Biz de seni kesinlikle gafil avlan. O Poco mu? Alırız. Poco'yla. Bu ara bu. Oha, bir an oyun kastı Buster adamları alırken. Bu ara burada biri var. Dur dur, ben kontrol ediyordum. Oğlum takım olmak yok. Oo, söylemiştim burada biri var diye. Mortis, evet. Tek tek git ya. Abi bu tur bizim birinci olmamız lazım. Hadi Buster. Uy, Buster combo attı. Ve Mortis öldü. <gasps> Edgar! Abi bak gene mi ya? Dakika bir gol bile örmek istemiyorum. En çok yükü de bizim takım yapmış. Oo, adamlar hiper şarj aç. Oğlum sakin. Geldim aga. <laughs> Edgar ne yapıyorsun oğlum? Hayır Buster sen ölme. Ben dayanamam. Buster adamlar. Abi adamlar gitmiş. yirmi yük yapmış ya. Neyse oğlum sekiz kilo almış adam, bir kere ölmüş. Tebriğimizi yolladık. Sıradaki karakterimiz Bull. Barbar Kral Bull. Bull. Mega kutudan çıkarmıştım. Çıkarmıştım. Koşamadım. Bunu da dur şu yeni etkinlikleri açalım. Neyde oynayalım biliyor musunuz? Elmas kapma beşe beş. Hadi başlayalım.
Hala bu Kaiju etkinliği nasıl yani? Kaiju etkinliği? What the heck? O başlamış bizim ekip. Oo arkadaşlar hallet. Halledemedim. İyi ki bunlar zehir falan atmıyor. Hayır hayır git git git. Oğlum adamlar ne oynuyor? Ama bizim takım da... Abi sakin. İnşallah onun ayısı bana gelmiyordur. Abi hadi hadi hadi. Ben şunları alsam. Willow sen neredesin? Willow, Willow. Ultiyi boşa sıktım bu Willow yüzünden. Tamam iki tane var bende. Hayır ya. Oha. Clancy delirdi. Hadi. Hayır Hank. Hank olmaz. Hank gardiyan. Hank gardiyan. Oğlum adamlar kudurdu ya. Abi kafayı yiyeceğim. Gel buraya. Oo, durmadan adamlar ölüyor. Clancy senin hiper şarjın yok mu ya? Oğlum adamlar hiper şarj basıyor. Biz ne yapıyoruz burada? O, bu turu kazanmamız lazım. Güzel. Güzel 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 yeniyoruz. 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 Aldım ben. yediye yedi yaptık. Hiçbirimizin ölmemesi lazım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar sizi seviyorum. Oğlum git ya. Keserim ki. Oğlum hayır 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 hayır. Abi Hank'i Hank'i öldürün. Let's go. Gel lan buraya. Hank'i öldüreceğim seni. Hank, Hank. Ya öldüremiyorum ki. Let's go. Mavi takım yeni sayımı. Clancy kaç. Kaçın abi, ben koruyorum. Koruyorum oğlum ben sizi. Gel buraya. Koruyorum abi, ölmeyin. dört, üç, iki, bir. Let's go. Oğlum bu ara yıldız oyuncuları kesinlikle Fang olmuş ha. Yani Hank pardon. Oh tebrikler gelmiş. Ben size hemen bir tebrik edeyim.
Ve Bull'la da oynadık. Thomas'ta Bull diyor falan filan. Buradan ooo Brock geldi abi. Bu arada bende Brock'un iki aksesuarı varmış. Ben bu aksesuarlıyla oynayacağım Brock'u. Bununla da ım, Knockout'a gireceğim. Ha başlamış. Ben nasıl ölmedim bu arada? Oo. Gel buraya. Güzel. Oğlum siz ne ara canınız azaldı ben? Oğlum siz ciddi misiniz? Oğlum bizim takım şaka mı? Ha en azından Lola eğlenmiş. Lola beni sıkıntıya sokabilir. Hayır, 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 hayır. Ciao. Yo yo yo, ciao, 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 ciao. Let's go. Gel lan buraya. Let's go. Hayır. O çekici bana. Hayır, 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 hayır. Ya hayır ya. Çok az yanı kalmıştı ya. Oğlum ben ultiyi basmaz mıyım size? Ben size ultiyi basmaz mıyım oğlum? Şurada görmedim sanki. Geldim Lumi. Bizde Lumi varmış bu arada. Hayır, hayır. Oğlum şunlar çok gıcık ya. Evet kaybettik. Abi öyle. Oy. Oy. Bayağı iyi hamleydi gerçekten. Evet şu an kaçıyor. Abi öldün öldün öldün. Ah be. Ben bire iki oynamışım. Ve turu kaybediyoruz. Tamamdır. Sıradaki karakterimiz El Primo. Bununla da e, savaş topu. Biliyorum çok kötü bir seçim. Ama savaş topu.
Arkadaşlar ben savaş topuna biraz hızlı geçtim. Uy! Merhaba. Merhaba abi. Gel buraya. Hayır, Oliver'i kontrole çekti arkadaşlar, yardım. Let's go. Biz kazandık. Ve yıldız oyuncumuz Kenji'yi de tebrik ediyoruz. Ve sıradaki karaktere geçiyoruz. Sıradaki karakterimiz Barley. Evet, çok güzel bir karakter. <laughs> Barley ile de güzel bir mod seçeceğim. Hmm. Sıcak bölge. Evet, yükleniyor. Aa, başlamışız. Bastır geldim. Ben şuraya birkaç tane atayım. Neyse, en azından Otis'i eledik. Hadi lütfen bizim Spike'ımız wasabi gücü kullanıyor musun? Kullanıyor musun abi? Hadi. Hadi. Hadi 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 burayı ele geçireceğiz. Aynen burada durursunuz siz. Oğlum sıcak bölgenin yarısını kapladım. Abi hayır ya, bu tür kaybedeceğiz ya. Gel buraya, gel buraya. Ya bir dakika. Ben uzak dövüş atabilirim ki bunlarla. Ultiyi zamanında kullanacağım. Git bakayım. Dur ben şuralara tuzak koyayım da. Şimdi bu adamlar buradan gelecek. Ben buralara tuzak koymuş olacağım. Bastır, sakın ölme. Abi bak. Yıldız oyuncuları bu bu arada. Oğlum ben şöyle bir ulti basayım. Bastım ultiyi abi. Hadi. Oo, tamam kurtardık be abi seni. Hadi burada biz kalırız. Oğlum bak şuralara biraz şey yapacaksın. Oo, sakin. Hayır. Oo, adamlar combo attı bize. Hayır, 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 hayır. Ulti basacağım. Ulti basacağım. Ulti basacağım. Ulti bastım, ölün. Hadi alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Hayır ya. Ezra Spike abimizi eledi. Hadi, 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 hadi. Hayır, Otis, Otis git, Otis. Abi beş, beş saniye daha kalsa kazanırız. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya sen ciddi misin? Ya sen ciddi misin?
Ya sen ciddi misin abi? Kazanıyorduk ya. Neyse. Harika ya. Oğlum Poco ile ben ne yapabilirim? Aa, du Duello'da üç karakter birden oynayabilirim. Bu ikinci karakterimiz Rosa olsun. Ben ben e, Poco'yu Poco'yu sona saklayacağım. Poco yerine Stu, yok Edgar. Bence harika olduk. Başla. üç. O aslında hep duello oynayıp üç karakterle aynı anda oynamış olabilirim. Adamda Fang var. Tamam. Buraya gireceğim. Adamın gelmesini bekleyeceğim. Aba bak. Annem patlamış mısın? O yerim abi. Gel lan buraya. Annem bayağı iyi vurdun. Bak tam. Abi ulti basmam bile gerek yok. Ulti bassaydım keşke. Tamam, sıkıntı yok. Hemen Surge'umuz. Surge'de bu ara böyle bir bug var. Böyle aksesuarı basıyorsun. Sonra e, aynen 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 ben de yedim. Ben de yedim. Bastım. Şimdi Edgar'la versus. Gel bakayım Edgar. Ö- ben öyle bir şey demedim. Abi Rosa ile alırım bu arada. Rosa ilk eklendiğinde çok güçlüydü. Bak burada. Şu an bir ulti basacağım abi. Buradan vuracağım vuracağım. Um, doğru. Edgar her yumruk attığında iyileşiyor. Bunu unutmuştum. <laughs> Ya sen ciddi misin? Tamam, şimdi buranın karakterlerimi tekrar değiştireceğim. En son hangi karakterler vardı? Poco'yu geçtim bu arada. Jessie. Jessie'yi seç. Surge yerine Dynamike seç. Buraya da Tick seç. Yengeç Kral Tick. Hadi oynayalım.
Oo, o El Primo. Tamam, alırız ki El Primo'yu. Ama Surge biraz sıkıntı. Umarım şey aksesuarını almamıştır. Gel. Aynen. Ya abi bak, böyle fake'ler yapmayın sana. Kafayı yedirtiyorsun çünkü. En azından bayağı bir hasar vuruyorum. Ya abi bir hasar vurdu. Galiba öleceğim. Oğlum git. Git ne olur git. Oğlum bak bak bak. Hareket. Oğlum adam beni zehri öldürecek. Dislike atıyor. Bittin oğlum sen. Dynamite'la kafana bomba atacağım. Çünkü harika bir aksesuarım var. Gel bakayım. Aynen, aynen, aynen. Kaşındın oğlum, sen kendin kaşındın. Ya da galiba ultiyi doldurmuş olabilir. Ama ben de dolduracağım. Hatta dur. Ben buraya geçeceğim. Aksesuarımın dolmasını bekleyeceğim. Şuraya biraz dolaşayım. Abi keşke şu yıldız gücünü alabilsem. Tamam, bu aksesuarım hazır. Kong Surge burada bekliyor. G G. Şimdi Dynamite'la Dynamite. Ben tekrar buradan aksesuarın dolmasını bekleyeceğim. Uy! Hatta sırf... Oğlum hayırdır? Ha galiba V S atmaya çalışıyor arkadaşım. Daha tutturamıyor ki. Ha tutturdu. Oğlum. Gel buraya. Oğlum adamı öldürüyor beni. La ben seni tikle nasıl öldüreyim? Tamam, her şey tike bağlı. Tik dostum. Her şey sana bağlı. Ben şuraya mayın bırakayım da. Geliyor abi. Bas hadi. At o ultiyi. Aynen ben de bunu... Nasıl yani? Oğlum. A a a a biz kem kem. Oğlum. Adam ulti attı. Tekte öldüm. Abi ben buraya sekiz bit. Ha, şimdi konuşmaya başladım. Ben buraya Darryl'i koyacağım. Darryl ile aşırı iyiyim. Ve buraya da Rico'yu koyacağım. Kırmızı ceketli. Hadi başlayalım. Yani sekiz bitle büyük ihtimalle öleceğim. Yani her şey Rico'ya bağlı. O da öldü. Her şey Darryl'e bağlı. Der, Darryl. Ya işte.
Tamam. Gel bakayım. <laughs> Oğlum çok yavaş bu karakter. Ben bu adamların mayın, ben bu adamın mayınından nasıl kaçacağım? Galiba adam üç versus bir atmaya çalışıyor. Ama galiba adam bir bot. Evet, adam bir bot. Yani bot diyorum çünkü hareketlerine bakar mısınız? Yani tamam A F K da olabilir, onu bilmem ama ben şuradan has. Ben eskiden bunu hızlandırıcı. Aynen. Aynen. Bu adam bot değilse de üç versus bir atmaya çalışıyordu. Şöyle dur, dislike atalım, belki çıldırır. Ya ulti doldurmaya çalışıyorsa? Oğlum hasar yükselticimi beğendin mi? Evet, bu bir bot. Atışından anladım. Ama e, evet ben şu an üç versus bir atacağım. Ve ultiyi de boşa harcadım. Şimdi Mandy'yi birkaç tane tutturacağım. Sonra Dörlü'ye geçeceğim. Dörlü ile de alırım Mandy'yi. Gel buraya. Tam öleceği anda salacağım. Ölme, sakın ölme. Tamam. Şimdi beni öldür. Dur. Ultiyi biraz sıkayım da. Adam da ultiyi boşa sıktı işte. Ha, şimdi ayvayı yedin. Oğlum ben de bunu yedim. Ben de bunu yedim. Ben de bunu yedim. Evet, üç versus bir atarak maçı tamamladık. Sıradaki savaşçılarımıza geçelim. Sıradaki savaşçılarımız Penny, Carl ve son olarak da Jackie. Hadi şu işi bitirelim. Şimdi Carl'a geldiğinde Carl versus Carl, Carl atacağız. Adaletli oynuyorum ben burada. Şimdi El Primo bana bir şey yapamaz. Hemen kolayca öldürelim. Gel. Gel. Aa bak, bak göz kırpıyor. Yemezler. Ultiyi sana atmayacağım. Onu daha tutturamıyorum ki. Acaba... <gasps> Tamam. Abi gel. Ya vur abi, yumruk at. Yumruk. Yumruk salla insana. Oğlum bu adam yalnız benim dibime girdi. Abi bak. Ultiyi Byron'a atacağım.
Oğlum öl. <laughs> Ya abi tank diye ölmüyor, kafayı yiyeceğim. Öl. Gel yaklaştığında öl. Gel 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 gel. Seni zahmet etme abi. Byron'a kullanacağım ben bu ultiyi. Byron. Aynen Byron orada. Hemen dürbünü aktif edeyim. Oğlum ölüyorum. Ölmeyeceğim. Let's go. Şimdi ölebilirim. Jackie ile bir, birkaç yumruk sallayacağım. Hatta dur mermilerimi de. Oğlum hatta ben adama gideyim. Gel beni öldür, gel beni öldür diye. Abi ulti bassaydı keşke ya. Neyse. Abi ben acaba Carl'la oynamam. Evet, Carl'la Poco'yu ayrı bir sıraya saklayacağım. Çünkü şimdi bu Carl'ı bir alayım ben Jackie ile. Carl'ı ve Poco'yu ayrı bir sıraya saklayacağım. Şu an bayağı bir karakterim bitti. Geriye bu kadar karakterim kaldı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İkinci bölümü de gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.